Günaydın. Şu anda 18 Temmuz günündeyiz. Saatler 7:55 geçiyor. Beni 5 dakika önce annem uyandırdı işte daha sonuç açıklanmış diye. Şu an biraz gerginim açık konuşmak gerekirse. Hatta bugün sabah 5'te böyle sıçrayarak uyandım. Çok kötü bir rüya görmüştüm sınav sonuçları hakkında ve son günlerde bu çok sık olmaya başladı. E-Devlet şifremi hatırlamam gerekiyor. Neydi ki? Korkunç vaziyetteyim bu arada. Yeni uyandım <laughs> ve direkt kamerayı açtım. Bakalım neler olacak. Şifremi hatırlamıyorum. Tamam, hatırladım galiba. Giriş yapıyoruz. Direkt YKS 2022 sonucu için tıklayınız çıktı. Şu an kalbim o kadar hızlı atıyor ki. Allah'ım lütfen ya, Allah'ım lütfen. Açılmadı. <laughs> Yoğunluk olduğundan dolayı mı acaba? Niye açılmadı? Niye açılmadı? Ha, sonuçlarım kısmı basmam gerekiyor. Tamam, bir saniye. Çıktı. Allah'ım lütfen ya Rabbim ya. Tamam, TYT'deki netlerimde sıkıntı yok. Tamam, AYT'deki netlerimde sıkıntı yok. Kodlama hatası yapmamışım. Allah'ım çok korkuyorum. Aşağı inemeyeceğim. <laughs> Of. Bakmayacağım. Allah'ım lütfen. Lütfen. Bakıyorum. Bakıyorum. Ya. Ya. Boğaziçi kaçtı. Ah, ellerim titriyor. Daha iyi beklemiştim. <laughs> Bir dakika, ilk tepkim bu olduğu için kesin linç yiyeceğim biliyorum ama. Ah be, Boğaziçi belki olabilir diye düşünmüştüm. Şu an birazcık üzüldüm açık konuşmak gerekirse. Yani çünkü sıralamalar 2019... <laughs> Ay, üniversiteye gidiyorum. Bir dakika, şu an bunun farkına vardım. Bir daha YKS çalışmayacağım. <laughs> Aa. Eşit ağırlıkta 21. olmuşum. Edebiyat 2 soru attım. Tutmuş mu? Tüh, ikisi de yanlışmış. İkisini de D yapmıştım baş harfim diye. Yığılma olmuş bu arada. Bayağı bir yığılma olmuş. Şu an onun farkındayım. Hiç beklemiyordum desem yalan olur. Sınav o kadar da zor bir sınav değildi ama birazcık daha iyi bekliyordum açık konuşmak gerekirse. Tam 2020 gibi gelmiş. Yani 2020'de hesapladığım netin aynısı gelmiş. O kadar yığılma oldu mu gerçekten bilmiyorum. Vay be. Neyse, sonuç olarak üniversiteye gideceğim bir noktada. Bir an az önce onun rahatlamasını yaşadım. Yani şu anda bu sıralamamla Boğaziçi'ndeki istediğim bölüme gidemiyorum. Benim hedefim hep orasıydı. Olsun, sıkıntı yok şu an. Hani belki farklı bölüme bakabilirim ya da ya bilmiyorum. <laughs> Bir sürü seçeneğim var şu anda elimde. Yani bu sefer ben seçebileceğim bir şeyler. Oh.
Yemin ederim kaç gündür rüyalar görüyorum. Böyle her şey kötü gidiyor. Ben bir şey kodlamayı unutmuş oluyorum. Yanlış net geliyor. Yine üniversiteye giremiyorum falan. Ama şimdi gireceğim inşallah. Ah. Yalan yok. Dediğim gibi daha iyi beklemiştim. Ama şu an çok rahatladım. Sonunda bitti. Tamam, şimdi ben netlerimi göstereyim size. <laughs> Ay korkunç gözüküyorum şu anda biliyorum. Ama direkt uyanır uyanmaz çektim ve şu an ne hissedeceğimi bilmiyorum gerçekten. İnanmıyorum bu kadar güzel bir tyt netiyle bu kadar kötü bir sıralamanın gelmiş olması. Tyt netim şu anda 108.75. Türkçeden 39 doğru bir yanlışım var. Bu arada şeyleri koyarım kenara. Sosyalden 3 yanlışım var. Matematikten 2 yanlışım var. İkisi de dikkat hatasıydı. Çok üzücü. Fenden de 3 yanlışım var. Toplamda 108.75 geldi ve MSÜ'de 107.5'la birinci olmuştum. Şimdi de ise 108.75 ile kaçıncı olmuşum? 3000, 3900 neredeyse 4000. olmuşum. Yani o kadar çok insan bayağı 110 üstü yapmış. Beklenen bir şey. Zaten tyt kolaydı. Artı 30 dakika falan vardı. AYT'ye gelecek olursak ayt matematiğim full. Fizikten 2 yanlışım var. Bir tanesi o dikkat hatası sorusunu yapmamış olsaydım şu anda Boğaziçi'ne gideceğim gerçeği beni birazcık acıtıyor ama bir tanesi dikkat hatasıydı. Bir tanesi de bilmiyorum, yapamadım işte. Kimyadan bir yanlışım var. Biyolojim full. Değişik bir şekilde biyoloji en sevmediğim derslerden bir tanesi ve 2 yıldır YKS'de fullüyorum biyolojiyi. Çok değişik. <laughs> Sonuç olarak AYT'de de 76-25 netim var ve hepsinin karışımıyla sonuç olarak sıralamam 2302 geldi. Sayısal sıralamam. Bilmiyorum. Daha iyi olmasını beklemiştim dediğim gibi. Yani çünkü netlerim gerçekten yıl içinde yaptıklarımla aşağı yukarı aynı seviyede ve genel olarak kötü netler değiller. Ve diğer yıllara göre mesela 2019'a bu netlerimi girdiğimde 869. çıkıyordum. 2020'ye girdiğimde ise 2340 bilmem ne çıkıyordum. Yani düşünün o kadar çok 2020'ye yakın. Ama 2020'de limit türev integral falan yoktu. O yüzden şu an biraz şaşkınım açık konuşmak gerekirse. Öyle. Ay bilmiyorum. Neyse artık ya. Bilmiyorum. Şu an ne düşüneceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Sadece <laughs> kafam çok karıştı ve ne seçeceğim ben şimdi moduna geri döndüm. Beni arayan birkaç kişiyle konuştum. Arkadaşımla konuştum, hocamla konuştum, annemle babamla konuştum. O arada kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Birazcık sindirebildim olayı. Ama Deniz hala uyuyor. Deniz! Deniz uyandırdım. Dur uzaktan göstereyim. Gel. Böyle geldi. Şu sıralamam.
Ne olacak şimdi?
Ben de bilmiyorum ki ne olacak şimdi. <laughs> <laughs> Çok güzel bir tepki verdim. Ben de aynı tepkiden veriyorum. Ne olacak şimdi? Şöyle göstereyim. Böyle. Beni OBP'm bayağı bir ileri atmış. Yani ay ellerim titriyor hala. <laughs> Bayağı bir dediğim bir 40 kişi falan, 45 kişi öne atmış. Özellikle TYT'de bayağı bir atmış öne. Böyle. Bir iki arkadaşımla konuştum. Onların netlerini biliyordum ve sıralamalarını duyunca biraz şaşırdım. Çünkü gerçekten çok büyük bir yığılma olmuş. Gerçekten yığılma var. Şu anda ne kadar büyük bilmiyorum bunu ama sonucumdan da bir nebze olsun hissedebiliyorum. Ama tam olarak 2020 sıralamam gibi geldi. Yani 2020 sıralamam 50 kişi daha iyi geldi ama sonuç olarak bayağı bir yığılma var yani. Evet, böyle de bir maceraymış. Ya şimdi genel olarak biraz netlerimden ve işte neleri yanlış yaptığımdan bahsedeceğim. Çünkü ben sınav sonrasında AYT'de 3 yanlış yaptığım ve TYT netimin 108.75 olduğunu biliyordum. Ama kimseye hiçbir şey söylemedim. Yani çok net konuşmak gerçekten istemedim. Çünkü hep şeyden korktum. Ya bir şey yanlış yaptıysam, ya kodlama hatası yaptıysam. Şimdi ben böyle insanlara söylüyorum sonra daha fazla çıkar. Hiç bu topa girmek istemedim çünkü geçen yıl başıma gelmişti. O yüzden kimseye netlerimi paylaşmadım. En yakınlarıma söyledim sadece. Şimdi genel olarak netlerimden birazcık bahsedeceğim. Türkçem 39 doğru, bir yanlış. Ben Türkçenin bahsettikleri kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Ya ben 40 dakikada yapıp geçtim, bilmiyorum. Kolay gelmişti bana sınav anında. Ya da işte şıklardan bir şekilde çıkıyordu. Tek yanlış yaptığım soru var. O da dil bilgisi sorusu. O da zaten şeydi böyle, cumartesi günü dershane grubunda soru tartıştılar. Tek bir soru tartıştılar ve o soruyu yanlış yapmıştım. O soruyu yanlış yapınca insanlar Türkçe hakkında inanılmaz zor şeyler söyledi. Dedim ki ya Doğa sen yanlış yaptın, demek ki kötü bir şey gelecek. Ve sınavın kolay olduğunu da farkındaydım. O yüzden bayağı bir moralim bozulmuştu. Sosyalden 3 yanlışım var. Tarih, coğrafya ve dinden yaptım büyük bir ihtimalle. Sınavda en çok felsefeden zorlanıp onu fullledim ve geri kalanlarından <laughs> yanlış yaptım. Sosyal bilmiyorum. Beni zorlayan bir sınavdı. O yüzden bu yanlış, kabul edilir <laughs> yanlış. Onun dışında matematikten 38'de 2 yapmışım. İkisi saçma bir dikkat hatası. Bilmiyorum. Yapmasam olurmuş bu arada. Hani biraz güme gitti o yanlışlarım gerçekten ama sınavda küçümsememek gerekiyor. Hani sınav çok kolay, sınav çok kolay dedim ama fullleyebildim mi matematiği? Bakın hayır, fullleyemedim. Onun dışında fen beni şaşırttı. Ben feni fulllemiştim <laughs> ya da fulllemiştim değil de full bekliyordum. Ama bir baktım 3 yanlışım varmış. <laughs> Bayağı takılmışım yani işte kimyada bu analitik kimya sorusu ya da işte biyolojide ve fizikte her dersten birer tane yanlışım vardı. Edebiyat falan geçiyorum. Zaten sallamıştım 2 tane soru. Matematik zaten son saniyede bahsetmiştim bir tane soruyu değiştirdiğimden. Onun dışında yapılabilir bir sınav gibi gelmişti sınav anında da. 40'ta 40 yapmışım. İlk defa. <laughs> Şaşırtıcı. Benim AYT'deki 3 yanlışım da fenden çıktı. Biraz üzüldüm açık konuşmak gerekirse. Çünkü fizikteki bir yanlışım tamamen okuma hatasıydı. Direkt soruyu okumamışım. Yani çok basit bir soruydu. Sınavın en kolay sorusuydu ve ben o soruyu nasıl doğru düzgün okumam o kadar kızdım ki kendime. Yani hep bundan korktum. Ya o soru yüzünden gerçekten istediğim bir okula gidemeyecek olsaydım diye korktum. Ve o korktum başıma geldi. Ama belki de hayırlısı bu şekildedir. Yani gerçekten belki de hayırlısı bu sıralamadır. Ya ben hep böyle sene içinde dua ederken hep hayırlısı olsun diye dua ettim. İnşallah hayırlısı budur.
Onun dışında kimyadan 12 doğru bir yanlış. Bile isteye o soruyu yine yanlış yaptım. Ya emindim, biliyordum ama neden öyle yaptım bilmiyorum. Ya sınav anında çok farklı düşündüm. Farklı kafam çalıştı ve o şekilde yaptım. Onun dışında zor sorular yapabildim kimyadan, o yüzden mutluyum. Genel olarak sıkıntı yok gibi. Biyoloji zaten 13'e 0. Biyoloji nasıl öyle oldu onu da bilmiyorum. Yani genel olarak biyolojide çok zorlanıyordum sene içinde ve galiba en çok ona çalıştım. O yüzden güzel geldi. Ya da işte sınav anında MEB'den çok paralel şeyler gördüm ve daha önce gördüğüm sorulardı. O yüzden yaptım bir şekilde. Sonuç olarak netlerim bu şekilde. Şimdi ne olur gerçekten bilmiyorum. Hangi üniversiteleri yazarım. Daha tercih dönemi var. İstanbul'a gidip okul görecektim ama şimdi artık Boğaziçi'ne gitmeme gerek kalmadı gibi bir durum oldu. Belki farklı bir bölümde yazabilirim Boğaziçi'nde, bilmiyorum. Ya da işte İTÜ'ye gezecektim. İşte Bilkent ve ODTÜ'yü gezdim. Belki bir daha gezerim. Hani emin olmak için ya da işte daha fazla bilgi alabilmek için. Öyle bakacağım, araştıracağım. Şu anda hummalı bir tercih dönemine 2 gün önceden girmiş bulunuyoruz. Zaten tercih döneminde de her şeyi paylaşıyor olurum. Umarım siz de sınava girdiyseniz gerçekten içinize sinen yerler gelmiştir. Çok mutlu oluruz. Beni arayanlarla konuşmak üzere ve bu videonun editini yapmak üzere videoyu kapatıyorum. Öyle her şeyi paylaştım, bunu da paylaşmak istedim. Bilmiyorum, sonuç olarak burada hayatımı paylaşıyorum ve bu da benim hayatımın çok önemli bir parçasıydı 2,5 yıldır. O yüzden dediğim gibi acısıyla tatlısıyla hepsini paylaştım. Yeni bir sayfaya geçiyoruz galiba. Artık üniversitede olacağım. O zaman başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.